İyi, ev dıştan güzelmiş baba.
Bu ev gerçekten 8.000 mi?
Evet.
Tutalım baba.
Tutalım tabii, böyle bir ev kaçmaz.
Yalnız bir sıkıntı var.
Bu adam kim ya?
Daha önce buna kiralamıştım evi.
E niye bizi getirdin öyleyse?
Bu adam kör ve sağır. Ne görüyor ne duyuyor. Buna yakalanmadan yaşayabilirsiniz evin içinde. Kim var orada? Saklanın. Kokumuzu aldı. Ne diyorsunuz?
Baba tutalım.
Aha yaklaştı size. Sakın nefes almayın.
Ben bu kadar gerilimde yaşayamam.
Baba yakaladı beni.
Ne işin var lan benim evimde? Aha hapı yuttuk. Biraz daha çıkamaz mısınız bütçe olarak?
9.000'i deneyelim bir de.
Çık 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 çık.